Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, arkadaşımdayız ve arkadaşımın balkonuna çıktım. Yağmur vardı arkadaşlar. Yağmurdan dolayı şöyle balkon biraz yaprak oldu. Batsa da şöyle ben şu güzellikleri sizlere göstereyim. Hemen şöyle dış mekanda, dış balkonda melek kanadı o kadar güzel olmuş ki. Evet, arkadaşım Meral'ın çiçekleri bunlar. Evet, hoya çiçekleri. Kocaman olmuş burada, çok güzel büyümüş hoya mum çiçeği. Ve burada begonya arkadaşlar, şeker begonya. Ve burada da atlas çiçeği. Kocaman olmuş, büyümüş. Daha önceki geldiğinde küçücük bir fideydi. Ve bu kış ortancası arkadaşlar. Pembe şeftali çiçeğine benzeyen çiçekleri var. Belki bilen takipçilerim biliyordur ama kış ortancası çok güzel olur. Kış aylarında en son açan kış aylarındaki çiçek. Bana baharı hatırlatır kış aylarında. Evet, burada yine böyle şeker begonya çok güzel açmış. Burada ipek çiçeği. Burada kedi dırnağı diyorlar. Farklı farklı isimleri var arkadaşlar. İzmir güzeli de diyen var. Ve bu mevsimlik değil. Bu sürekli çiçek açan türlerden, tohum olmuyor. Fidesinden, yani böyle çeliğinden, çelikleme yöntemiyle tutuyor. Evet. Burada arkadaşım Reyhan koymuş buraya kurutmak için. Ve arkadaşımın ismi, eşinin ismi Mustafa. Mustafa abimizin, bu arada kulaklarını çınlatalım. Parlak Mustafa. <laughs> Herkes kendi eşinin ismini koyuyormuş ya arkadaşlar. Parlak Mustafa. Biraz rengi solmuş ama gayet de keyfi yerinde. Neredeyse çiçek bile açmaya başlamış. Evet, şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, burada çok güzel büyümüş tek katlı olan yıldız kalonşu. Harika da güzel olmuş. Yine burada şeker begonya ve melek kanadı. Kapının ağzında hemen kocaman büyümüş. Ay, şurada yılbaşı çiçeğini gördüm. Ay ay ay, benim de var bundan da, çok küçük kaldı ya. Arkadaşımdan alsam diksem bari. Farklı mı acaba? Bir bakayım ona da. Evet, burada yine patos sarmaşığı arkadaşlar. Salonsarmasığı. Ama burada dışarıda arkadaşımınki. Ama dışarıyı da çok sevmiş. Çok kocaman yaprakları olmuş. Çok da güzel büyümüş. Şöyle hemen göstereyim yılbaşı çiçeği. Ay çok güzel. Maşallah maşallah. Çok güzel olmuş. Çok güzel büyümüş. Benim prensesim. Evet, dış mekanı çok seviyor. Bakımını anlattım arkadaşlar. Geriye dönük videolarda bakımları var.
Evet, bizim burada kış geç geldiği için gördüğünüz gibi yapraklar da var. Böyle üzüm yaprakları daha yeni döküldü. Hala bile var üzerinde. Şöyle göstereyim. Daha hala var. Yeşil olanlar da var arkadaşlar ama kış geç geliyor. Bizim burada yağmur yağarsa kış. Osmaniye'deyiz bu arada. Güneş açarsa yaz geliyor bizim burada. Evet, bu kalonşolardan arkadaşımdan alacağım. Arkadaşımdan alacağım bunlardan. Ben de dikeceğim. Arkadaşıma daha önce vermiştim. Şimdi verdiğim insanlardan tekrardan topluyorum arkadaşlar. Benimkiler kurudu. Aa, yabanikekik. Arkadaşlar Mustafa abimiz arkadaşımın eşi. Benim akrabam, kuzeniz. Kuzenim Mustafa abim ormandan getirmiş bunu. Kekiği buraya dikmiş. Bahar aylarında, yaz aylarında sürekli kekik oluyor üzerinde. Burada kopartıp kullanabiliyorlar. Evet. Bu kalonşolardan alacağım arkadaşlar. Ben de dikeceğim. Evet, oksalis, mor yonca, süs yoncası, kılıç çiçeği, atlas. Hatta şurada lavanta bile dikmişler. Lavanta bile var. Ve sinek kanadı, reyhan, fesleğen. Gördüğünüz gibi hala burada kış boyu sürekli oluyor. Hemen şurada çingene şalvarı var. Yağmur kesilmişken bu fırsatı değerlendirelim dedik. Evet, halam ısırgan topluyor bu arada. Hemen onun yanına geçeyim. Evet, arkadaşımın bahçesini göstereyim. Tekrardan geri kalan çiçeklere devam ederiz. Burada bakla ekmiş. Biz bakla yaprağını da yiyoruz arkadaşlar. Salatasını yapıyor. Hatta kısırın yanında harika oluyor çiğ tüketmekte. Salatası da mükemmel oluyor. Arkadaşım da yiyor tabi bu arada, seviyor.
Biz geç kaldık.
Evet.
Bunun şimdi daha büyük olması lazım.
Evet, burada biberler daha hala üzerine biber var. Yemyeşil.
Bak domatesler.
Daha yeşil domates var. Turşu mu yapacaksın arkadaşım bunları?
Turşu yapacağım. Mustafa Kaya çok sever.
Buraya ne ektin böyle, maydanoz mu ektin?
Maydanozu. Maydanoz ektik. Geç kaldık ya.
Ne güzel de çıkmış. Olsun ya.
Geç kaldık he.
Güzel olur ama daha ben ekmedim bile.
He, geç kaldık.
Ama bizim bahçede sorunumuz var. Su sorunumuz var. Sulamayınca o yüzden ekesim gelmedi.
He. Ha, baksana yeşil domateslerime.
Ay. Yeşil domatesler, ısırganlar. Isırgan kanı durultur arkadaşlar.
He.
Hele de kış aylarında hareketsiz kalıyor. Sürekli ağır yemekler yediğimiz için kanımız pıhtılaşma yapar. Bu arada ısırgan da çok iyi gelir. Topladın mı halacığım?
Topladım yani.
İyi, afiyetle ye inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapacaksın hala onu?
Börek yapacağım.
Börek mi yapacaksın?
Krem böreği.
Börek yapacağım. Başka? Hala çayı da çok güzel oluyor bu arada.
Evet.
Limon, içine limon sıkıp biraz pul biber atıp.
Ha, salatası. Ya çiğ salata da ya çok güzel oluyor. Aynı çiğ salata yapıyorum bundan. Salatası da güzel oluyor.
Şöyle bakayım.
Götürüyorum.
Fırına mı götürüyorum?
Bilseydim yapardım ha bugün. Hiç aklıma gelmedi.
Ne yapıyorsun fırında?
Size yapardım.
Hala geç, geçebilirsen.
Hemen içine hazırlıyorum.
Şöyle ineyim.
He.
Götürüyorum.
Buraya basayım.
Ettim ayağımı da.
Al al dolu dolu. Daha çıkıyor baksana Nazlı abla bak.
Bana da bakalım. He he.
Ekilmiş sanki Mustafa bunlar ekilmiş.
Her taraf ısırgan.
Neyse bir de oraya getirdim.
Baklaların arası her taraf ısırgan.
Al bak al.
Ya iyi yaptım ama. Ben iyi yaptım.
Ben vurmadım.
Hala romatizma ağrısına ısırganın o tüylerindeki şey çok iyi geliyormuş.
Olmuş yakması mı?
Yakmasını istiyorum. Aslında diz ağrılarına da çok iyi geliyormuş. Dayanabileceğin de ısırganı çırpacağım bacaklarına. Yani o ısırganın yapraklarındaki o minik minik sarı tüylerdeki o bize kaşıntıyı veren, alerji gibi kaşıntı yapan
Kendi şeyden bitirdim.
bir şeyleri varmış orada arkadaşlar. Şimdi tam lafımı toparlayamadım. Onlar iyi geliyormuş romatizma ağrılarına. Bir zaman sonra geçiriyormuş romatizma ağrılarını.
Daha görünmedi çiçek daha.
Sevdim, kendim sevdim.
Dolu al dolu dolu. Çok arsız çok. Yere düşer biter.
Allah Allah.
He çok arsız.
Hala benim balkona düştü. Komşunun balkonundan. Her tarafı sardı. Daha geçen yoldum bir sürü.
Ama çok güzel. Böyle duruşunu seviyorum.
He.
Ben şeyi sevmiyorum.
He. Ben de Seyirgil'in oradan gelirken baktım şey.
Telgraf çiçeği arkadaşlar.
Yere bir serpmiş üstüne tepelemişler getirdim dikiydim ondan beri.
Hı.
Daha bizim Mustafa Kaya buralarda bir sürü vardı.
Nane gibi aynı.
Atmış çekmişler çekmişler. Daha yerlerde
Hı.
Mustafa Kaya.
vardı çok.
Mustafa Kaya. Mustafa Kaya'nın eli durmuyor.
He durmaz.
<laughs> Evet, bu da tatlı
Eli durmaz hiç.
İyi işte yapmayı seviyor demek ki.
limon.
Yap.
Tatlı limon arkadaşlar. Şöyle az sonra şu tarafa geçersem daha yakından göstereyim.
Hayır eli duruyor.
Limonun tatlısı mı olur diyenler var. Gerçekten de oluyor arkadaşlar. Bu da mavi hindibanın
Sakin ol kuzucuğum.
aşılısı. Mavi hindibanın aşılısı. Meral, bu marul değil değil mi? Ben acı günek.
Her şey işte acımık acımık aşırı.
Acımık, evet. Mavi hindibanın aşılısı.
İzmir acımık.
Ay arkadaşım şeyi oraya atmışsın. Niye dikmedin onları?
Ne?
Manginileri.
Mustafa Kaya'nın işleri.
Ay Mustafa abi. Ah Mustafa abi. Şöyle göstereyim.
He, mangini.
Herkes arıyor bulamıyor. Şuna bak.
Bir yerde bir şey koymamış hepsini daha sokağa çıkardı herkese dağıttı.
En azından şöyle bir yere fideleyin de isteyen en azından versiniz. Yazık ya. İsraf olmasın.
Elimiz de yetmedi arkadaşım şeydi ya.
He canım benim. Bir sürü işin var.
He. Ev inşaattaydı ya.
Bu akıyor mu Meral?
Evet, ev inşaattaydı. Arkadaşımın inşaattaydı evi. Mutfağını yaptırdı. Çok güzel oldu. Güle güle otursun arkadaşım. Şöyle göstereyim.
O da arsız, o da arsız. Görürsün işte
Evet, bu tatlı limon.
Al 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 istersen.
Mis gibi kokusu olur. Tadı da ekşi değil de şekerli olur arkadaşlar.
Bunlar içeri işte onlar da içeride.
Şey oldu, güzel oldu. Şöyle bir arkadaşım verdi. Saksısı yok, gidiyor, gidiyor. Benim
Evet, bu kereviz, kök tutmayan kereviz yapraklarını tüketiyor arkadaşım gel. Evet, burada karanfil var ve aloe vera. Kocaman aloe vera olmuş.
Ama ben
Bir sürü peygamber kılıcı yapmışlar. Bir sürü.
Senin bura güzel ama herkese kapatmam lazım.
Yağmur suyu bu arada çiçeklere çok iyi gelir. Hemen şöyle ışık geliyor ama şöyle göstereyim.
Ya oraya yarısını yap, ya bu başına.
Telgrafçiçeği.
Yarısını. Bir açıktan isterim, yok olmaz mı? Yemek yine güzel. Serin serin.
Oraya da şey yapalım istiyor.
Arkadaşım bunlardan senden alayım.
Allah. Ya neydi şunun adı?
Kalonşolardan.
Şömine şömine.
Yaprak güzeli. Ne güzel olmuş yaprak güzellerin.
He. Yemek yapacak yer he.
He. O zaman o başı açık bırak.
He.
Şuraya bak.
Bakacağız.
Buradaki limonun kötü olur. Yarılmış çünkü.
Yarılmış.
Al da mutfağına kullan bari.
Allah. Allah arkadaşım. Baksana bu diye bu diye bak bunun şeyin haline bak hele.
Al. Hiç koymamış.
He.
<laughs> Üst kısmını.
Elma makası aldı mıydı Mustafa Kaya böyle işte ne bileyim.
Bunamasın artık canım.
Zeytinler çok güzel oldu.
Senin limonun çok güzeldi ya.
Bu da çok güzel değil böyle ne yaptıysa bilmiyorum Mustafa Kaya.
Nazar doldu, nazar. Nazar oldu.
Evet.
Sürekli üzerinden hiç limon eksik olmuyordu yaz kış.
He büyüktü. Çok büyüktü.
Evet, çilli begonya ama yaprak güzellerin harika büyümüş.
Hangisi? He yaprak güzel.
Bunlar.
Alabilirsiniz. Bunlar hep kırıldı ya, inşaatta rezil oldular.
Balkonumda yerim kalmadı koyacak da kalonşa alayım ben senden.
Rezil oldu rezil. Kalanşoların hangisi hangi renkten ben bilmiyorum. Sen alabilirsin.
Hı hı. Valla şu anda bütün renklere ihtiyacım var.
Sen iyi biliyorsun. Sen al al hanginden istiyorsan.
He, çünkü hiç kalmadı.
Diyorsan sen dik de, sana yer et.
He sen
Buraya bırakmış ya.
güzel. Güzel güzel. Şeyi gördün mü? He.
Ya bu
<laughs>
Yılbaşı çiçeği.
bir ay verdi de şey.
Ha?
Tutar hala, tutar aslında.
Yani ne olduysa ya toprağından kuruttum.
Ha.
Bilemedim nasıl oldu.
Çok güzel.
Böyle küçük
Alabilirsin al da git.
Çok arsız aslında.
bir aydan alırım sonra şey diyeyim de he, çok
He.
Ben de bundan kalmadı hala.
saklı.
He, yok, ben de kırmızı da bundan kalmadı, bu farklı.
Kırmızı değil mi bu?
Bu yılbaşı, sen Paskalya'yı mı diyorsun acaba?
Ha, yok şimdiki.
Pascal.
Kıpkırmızı açık mı işte?
He, Paskalya'yı diyorsun sen.
Aradı mı bu?
Bu farklı. Bu yılbaşı çiçeği hala.
Allah Allah, bu
Bu yılbaşı çiçeği çok.
Hı hı.
nasılmış böyle?
Bu da farklı bak böyle.
Sen kamkatı çektin mi Gülay?
Bundan da vardı bende.
Kamkatımı çektin mi?
Yok, var mı orada? Dur geliyorum.
Kamkat var bak.
Onda da mı var çiçek?
Başında Kaya bana bunları çekti.
Oo maşallah.
He.
<laughs> Kocaman olmuş kız. İlk defa görüyorum ben seni.
Kamkat he.
Hep geliyorum, görmüyordum ben bunu burada.
He, bu sene işte güzel tuttu.
Ha.
Bu da bu sene bir şeyde de var bu.
Kamkat.
Neydi onun adı? Şiir bir şeyler yiyor değil mi bunda?
Hı hı, hala dur vereyim sana da.
Ha. Aynen. Zübeyde'nin binasının orada da var bunlar.
Hı?
Hmm.
Çok güzel.
İlk defa yiyorum.
<laughs>
<laughs>
Güzel değil mi kız?
Güzel güzel, değişik bir mübarek.
Narenciye çeşidi herhalde.
Hı hı. Narenciye türü canım.
Allah Allah.
Şurada var 3 tane olgunlaşmış Meral. Onu al.
He, güzel.
Hı.
Ana.
Çok güzel.
Ne güzel, değişik bir şeymiş.
Bunun reçelini de yapıyorlar.
Bakalım bakalım.
He.
Daha bu kendime gelemedim daha bir inşaatın yüzünden.
Hı hı.
Bak şeyler her yere aldı.
Bu limon mu? Şu limon mu?
Vallahi o herhalde turunç.
Turunç turunç.
Turuncu herhalde limona çevirecek Mustafa Kaya.
Hı hı.
Ama yaprağı turunçtan da değişik benziyor bacım.
Dikenli ya.
Kokusundan belli olmaz mı hala?
Dikenli ya, turunç bu.
Limon da dikenli olur.
Limona benzettim de yaprağını.
Limon. Limon limon.
Limon limon bu.
O zaman aşısını vur.
Limon kokuyor. Dur birini ben alayım.
Yeter. Al, al sen. Ha, yeter. Hadi gidelim.
Çok güzel.
Yani turunca benzetemedim bunları. Gene de.
Kendi de bilir.
Şunu kesin de yukarı çıksın bari şöyle. Şu gider.
Yeni dünya.
Şunu kesin şunu.
Çiçek bile açmış bu sene arkadaşım, baksana.
He.
He, açmış bu sene.
Hmm.
Ne güzel.
Yeni dünya.
Çünkü enginde ya bu tutmuş. Bari şu büyüsün.
He.
He.
Seviyor da yeri dar çocuğun değil mi?
Aman ona kes demiyorum bir şeyi. Korkuyorum. Eline makas aldım her şeyi kesiyor. <laughs>
Hmm.
Bak ha, kocaman buldum Gülay sana.
Ha, sağ ol canım benim.
Hı. Çok güzel.
Kızıma götüreyim kız.
He kız götür ha.
Ona o yesin canım benim. Benim boğazımdan geçmez kızımsız.
Aynen.
<laughs> Ben yedim sağ ol yeter.
Ben yediklerinden alayım da.
He. Bugün gelmek istedim ama olmadı, kızımın dersleri vardı.
Anam düşüyordum az kalsın.
Heh. Meral teyzesinden kumkad diyormuşum. <laughs>
He, çok güzel.
Evet.
Bak, orada bir tane daha olacak değil mi Gülay bizim?
Hangisi?
O şeyin yılbaşı çiçeğine benzer. Onu Mustafa atık mı? Yok, buradaymış o. O bir türlü kendine gelemedi Gülay ya.
Hangisi acaba?
Biraz daha herhalde şey olması lazım.
Şey mi?
Ha şu. Baksana.
Paskalya canım bu.
He, Paskalya.
Paskalya. Ben verdiydim ya sana da.
He işte şey. Daha bunun açtığını görme. Ha, yok açtı açtı.
Ha, güneş doğdu.
Çok güzeldi. Tamam, geçen yıl açmıştı.
Açar bu sene yine açar. Küçücük parmak kadar da olsa açıyor.
He tamam.
Hı hı, açar.
Bunlar susamış herhalde değil mi arkadaşlar?
He, bunlara yağmur değmiyor ya.
He.
Yalnız şu atlaslarını merak ettim.
Ben de merak ettim bir türlü şey.
Atlaslarından inşallah açsın da.
Al ondan al. Heh.
Kız her şeyi kıyamıyorum.
Çok güzel.
Minnacık daha büyüsün biraz da.
He, baksana açar değil mi bu?
Hı hı, açar açar inşallah.
Nasıl açıyor bunlar acaba bilmiyorum.
Vallahi bir Kadirli takipçim getirdi bana. İki tane.
Hı.
Biri pembe biri kırmızı dedi getirdi.
Hı.
Ama biri kurudu. Biri de kurumak üzereydi. Bakımını yaptım çok şükür. Kök çürümüşmüş. Tekrardan dirilttik. İyi geldi. İyi oldu. Diktim büyüdü. Dur bakalım.
Hı, çiçeğim hiç açmadı. Üzüldüm.
Mum çiçeğin tomurcuğu var.
Hani yok.
Şu değil mi tomurcuk?
Yok kız tomurcuk değil mi?
Şey mi, filiz mi verecek acaba?
Filiz herhalde. Bakıyorum bakıyorum her gün geliyorum takip ediyor.
Bunların ucuna değilmemesi gerekiyor. Bak şuralardan olacak ya bak.
Hiç değil mi? He. Biz o gün sadece bağladık yani burada.
Ha.
Şeydi, rezil olmuştu.
Ucuna değdiğin zaman bunun da böyle bir özelliği var. Mesela şu bak değilmiş buna.
He.
Bunun ucuna değdiğin zaman uzamaz.
He.
Başka bir filiz çıkar. Başka bir filizden devam eder.
Mum çiçeği de öyle.
İnşallah açarsa çok beğeniyorum. Çok seviyorum da dur bakalım.
Hı. Ya ben de bordosunu aldıydım. Büyütemedim. Kurudu.
Benim iki tane var bakalım. Biri Seydan'ın biri benim.
Bir açsın bakalım da inşallah rengine de bakalım.
He, açarsa bakacağız. Bakacağız.
Çocukluğumun çiçeği. Bu arada yaprakbiti olmuş ha.
Hangisi?
Aa, buradaki yaprakbiti olmuş şey.
O nereden geçer?
Bu Arap sabunundan geçer.
He. Arap sabunuyla ilaç yapıyordun değil mi?
Bir yemek kaşığı Arap sabunu koy 1 litre suyun içerisine. Bir yağ fısfısı ya da bir öyle bir fısfısı olursa şöyle öldüreyim de.
He. Yarın unutmazsam yapayım.
Üstüne de şey yap. Bir tatlı kaşığı sirke koy, elma sirkesi. İyice çalkala, arada sık böyle. Halam az önce Nazile halama sorsana, çiçeklerini kurtardı ondan. Baksana yaprakbiti. Bu da sarısıymış.
Yapayım o zaman.
Yeşilini siyahını görme, bu da sarıymış.
Hmm. Yarın pazar ya, evdeyim inşallah.
Yaprak biti. Bu yağmurlu havalar, nemli havalarda kalonşolar çok hastalık olur. Fazla koyma.
Ne?
Sirkeyi fazla koyarsan çiçeklerini kurutursun. Ona göre dikkat et.
He, az mı sirke bu?
Arap bir tatlı kaşığı koysan yeter.
He. Arap sabunu ne kadar koyayım?
Arap sabunu bir yemek kaşığı koy, zarar etmez o.
Ne kadar suya?
1 litre suya.
1 litre suya.
Hı hı.
He, tamam. Hemen halledeyim. Yarın inşallah unutmam.
He.
Değil mi?
Hı hı. Evet, bu arada yağmurlu yağmurlu hava derken hava güneş açtı. Çok da güzel oldu. Bahar havası gibi oldu. Şimdi az önce kıştı arkadaşlar. Videoya başlarken videonun sonunda yaz geldi. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Ve Instagram hesabım, TikTok hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Ve orada desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim yanımda olan, sürekli desteklerini veren gönlü güzel bacılarıma, gönlü güzel takipçilerime, onlar hepsi kendini biliyor. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün arkadaşımdan misafirim, kızını nişanlamış, hayırlı olsun demeye geldim. Evet, o da bizi sağ olsun halamla beraber misafir etti, konuk etti. Gönlü güzel arkadaşım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Hemen ben eve girmeden buradaki kalonşolardan da alacağım ve eve ondan sonra gireceğim. Siz de böyle arkadaşlarınıza verirseniz tekrardan isteme en azından yüzünüz olur. Benim gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda da tekrardan görüşelim ve kanalımı da paylaşırsanız çok sevinirim. Öpüyorum hepinizi. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum.